Ve artık tamamdır. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinize. Kimse sizi benim patimden alamaz. Kimsenin gücü bana yetmez. Ben dünyanın en güçlü hayvanıyım. En güçlü köpeğiyim. Bu zamana kadar kendini benden daha güçlü sananların hepsi ya salak ya da kendini daha çok güçlü sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki Pitbull Chucky'den daha güçlüleri yok. No. Uf, ya yapma ya. Yap. Ya Chucky ne olur atlamasana ya. Ne olur atlama ne olur ya. Uf. Bir güzel biz onun yanına gidiyorduk, konuşacaktık. Neyse bir video girişi gelsin, ondan sonra konuşuruz. Herkese evde merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle beraber, sizinle beraber arkadaşlar Pitbull hayatına tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünlerin Pitbull'un hayatında öyle garip şeyler yaşanacak ki, bizi öyle birisi kurtaracak ki aklınız ayarınız almayacak. Yani kendi kendinize söyleyeceksiniz ki aman Allah'ım nasıl olacak, nasıl oldu bu? Yani bu hayvan nasıl, bu hayvanın gücü buna nasıl gücü yetti? Nasıl oldu böyle? Arkadaşlar bakalım bugün neler olacak. O hayvan kimmiş? O hayvanın buna nasıl gücü yetecek? Hadi hep görelim. Ya ne oldu Bizon? Aklın ayarını almadı değil mi? Ne oldu? Yenildin bana. Ha? Ah! Lan sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin de benim aileme zarar vereceksin? Ha? Of, lan lan seni var ya. Seni var ya. Aynen aynen. Sen beni var ya. Aynen. Sen söyledin, ben de çok korktum. Neyse Bizon, babanın işini bitiriyorum. Kimse sizi benim patimden alamaz. Son duanı et. Üç, iki, bir. Hey sen! Boyuna göre bir rakip bulsana. Gel buraya. Kardeşim, babam, merak etmeyin. En büyük abiniz geldi. O, oha! Ne olur babacığım? Zebani abimin burada ne işi var? Ah, sen kimsin lan? Lan kim olacağım? Ben onu, ben bunların abisiyim. Sarı Ölüm'ün en büyük oğlu Zebani. Bir tane sakallı pitbull gelmiş burada, babamı dövemez lan. Kimse benim babamı, kardeşimi, benim ailemin işini ben olmadan bitiremez. Bu işi yalnızca ben bitiririm lan. Sen kimsin de benim aileme bulaşacaksın? Kimsin lan sen? Kimsin?
Bu ne biçim bir güç lan? Bu ne biçim bir güç? Oha! Oğlum ne yapıyorsun sen? Parçalıyorsun resmen. Chucky'nin işini bitiriyor lan. İnanılacak bir şey değil. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu hayvan kim? Bu hayvan kim? Sırıklarım işlemedi. Ne oluyor lan? Lan kim olacağım? Ben onun oğlu, onun abisiyim. Ben dünyanın en güçlü pitbulluyum lan. En güçlü. Kimsenin beni yenemeyeceği garanti lan. Garanti. Ben bu zamana kadar kimseye yenilmedim. Yenilmedim lan. Bizon hariç kimseye yenilmedim. Ve ben seni yendim. Yüzde yüz işimi bitireceksin değil mi Zebani? İşimi. Zebani, ben en son seninle dövüştüğümde en son seninle dövüştüğümde ben kaç yaşındaydım? Dört mü beş mi? Evet, o yaşlarda olurdun Chucky. O yaşlarda olurdun. Lakin o zaman bu kadar da zayıf değildin. Şimdi de zayıf değilim. Dünyanın kimsenin yenemediği Pitbull, biz onu yendim. Sarı ölümü. Hepsini yendim. Lakin sen, seni daha önceden dövüşüp kaybettiğim için sana gücüm yetmedi. Aman Allah'ım, nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olur? Çok basit olur lan. Çok basit olur. Bizon, kardeşim gel. Gel de işini bitir. Bu, bunun işini bitirmek sana düşer. Bana değil. Bitireyim abicim. Abicim oraya geç lütfen. Bitireyim abicim. Bitireyim. Çekil sen. Lan. Chucky göreceksin sen. Benim aileme dokundun ya. Bana iftira attı ya. Seni yaşatmam. Yaşatmam lan. Hayır Bizon. Dur. Dur lütfen. Ne olur benim hayatımı bağışla. Ne olur. Lütfen ben... Ben... Ben, ben yalnızca bu sokaktan duymuştum. Dediler ki bana Bizon. Sana dediler ki Bizon öldürmüş. Lakin ben asla kendi oğlumu öldürmem. O benim oğlum lan. Ben onu öldürür müyüm hiç? Vay benim aslanıma, vay benim kaplanıma. Vay benim yiğidime. Öldürdün lan. İşini bitirdin. Ah. Oh. Chucky oha lan. Oha Chucky diye bir adam. Zebani oha lan. Sen Chucky'yi nasıl yendin lan? Aklınız ayarınız almadı değil mi baba? Ben Chucky'yi nasıl dövdüm? Bella niye orada tek duruyor? Yani bileyim abicim ya. Bella'nın da bir sorunları vardır. O hayvan Bella korktuğu için bu hayvandan.
Ya abicim lütfen. Ya sen ee, sana bir şey sorayım. Bingo abim yaşıyor mu? Bana ufak tefek anlatmışlardı. Ne? Bingo mu? Bingo kim ya? Ben Bingo'yu tanımıyorum ki hiç. Bingo. Bingo kim ya? Bingo kim? Oğlum nasıl hatırlamıyorsun sen ya? Bingo. Bingo ayarı... Ya nereye koşuyorsun sarı ölüm? Ya. Nasıl, nasıl hatırlamıyorsun? Sen o hayvanla dövüşmüştün ya. Zebani Bingo ayarını dövüş yapmıştım. Üstelik bir yakınlarda. üç dört ay önce. Ya nasıl hatırlamazsın ya? üç dört ay önce arena dövüşü yaptığım hayvan kim ya? Bingo bingo bingo. Ha! Kemik kıran mafyalarından öyle mi? Ah, ağzın bal yesin abicim. Ağzın bal yesin. Evet. Kemik kıran mafyalarından. Ya abicim nasıl hatırlamadın? Şimdi hatırladın ya resmen. Evet hatırladım. Ya biz onu, o hayvan öldü çoktan ya. Ben onu arenada gömmüştüm ya. Tarihe gömmüştüm. Hey, onu dövmüş müydün? Sallama abicim sallama. O hayvanı sen dövmemişsin. Madem bu kadar iddialısın abicim neyse. O zaman yarın abim madem yaşıyor. Bingo abime davetimi yollayayım. Babacım sen tanıyorsun. Ben Bingo abimi tanımıyorum. Sen git davetini yolla gelsin. Abi babacım çekil kameradan. Gelsin. Bakalım Zebani mi daha güçlüymüş yoksa Bingo mu? Siz bu kavgayı merak ediyor musunuz lan? He? Ben ediyorum. Vallahi acaba kim kazanır? Acayip meraklıyım. Neyse. Kendinize bakın. Hoşça kalın.